Arkadaşlar herkese merhaba. Çağ Aşan Eczacılar Platformu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Şahin Altıntaş. Bu videomuzda uzun zamandır hayata geçirmiş olduğumuz bir çalışmayı sizlere bahsedeceğim. Bu çalışmayı size tanıtmaya çalışacağım. Nedir bu çalışma? Çağ Aşan Eczacılar Platformu İş ve Kariyer Grubu. Bu grup ne zaman kuruldu, neden kuruldu, bu zamana kadar ne yaptı ve bundan sonra ne yapacak? Biraz bundan bahsetmeye çalışacağım. Şimdi biliyorsunuz özellikle eczacılık fakültelerinin sayılarının artmasıyla birlikte, sayıları artı kontenjanların artmasıyla birlikte e, Eczacılık Fakültesi mezunlarının sayısı çok arttı ve mesleğimizde bir işsizlik durumu, iş bulamama durumu ortaya çıktı. Bizler de dedik ki e, Çağ Aşan Eczacılar Platformu olarak birçok alanda çalışıyoruz. Gerek serbest eczacılarımız için, gerek kamu eczacılarımız için, e, gerekse eczacılık fakülteleri öğrencileri için birçok e, görsel, yazılı, e, afiş çalışmaları yapıyoruz. E, yüz yüze ve online çalışmalar yapıyoruz. Ama en önemli çalışma e, yeni mezun bir eczacılık fakültesi e, mezunu arkadaşımızın hemen iş bulabilmesi. Hemen e, aradığı alanda, istediği alanda iş bulabilmesi diye düşündük. Ve bunun için de yaklaşık beş aydır bir çalışma yürütüyoruz. İş ve kariyer grubumuzun temeli bu. İşsiz hiçbir eczacı kalmayacak. E, çalışma arkadaşı arayan e, serbest eczaneler, özel hastaneler, e, akademi kadroları, e, kamu eczacıları atamaları gibi birçok alanda yeni mezun eczacılarla veya iş alan değiştirmeye e, isteyen eczacılarla bu alanda çalışma arkadaşı arayan e, işverenleri bir araya getirmeye çalışıyoruz. Bu da bizim temel felsefemiz. Şimdi bu grupta neler yaptık? Arkadaşlar yaklaşık bin iki yüzün üzerinde, bin üç yüzün üzerinde ilanlar paylaştık. Nedir bu ilanlar? Stajyer arama ilanı, stajyer arayışı, iş arayışı, iş ilanı, özel hastane ilanları, akademik kadro ilanları, eczacılık mesleğiyle alakalı olarak güncel haberler ve bilgilerin paylaşılması, kamu eczacı atamaları ile alakalı olarak bilgilendirme, tercih yapma süreci, atanma süreci, evrak süreci gibi. Onun haricinde resmi devir, onun haricinde ruhsat arayışı, onun haricinde resmi olmayan devir gibi birçok farklı alanda biz Çağ Aşan Eczacılar Platformu olarak yeni mezun arkadaşlarımıza veyahut kamu eczacısı iken eczane açmak isteyen veyahut serbest eczacılık yaparken kamuya atanmak isteyen e, eczacı meslektaşlarımıza bu konularda bilgilendirme yaptık. Dediğim gibi bin iki yüzün üzerinde bir bilgilendirme e, ilanı paylaşmış olduk. Türkiye'nin seksen bir ilinden eczacılık mesleğinin her alanından bir bilgilendirme süreci paylaşmış olduk. Sadece meslektaşlarımız için değil, daha önce de ifade ettiğim gibi staj arayışı içinde bulunan öğrenci arkadaşlarımız için de bir e, ilan paylaşma sürecimiz oldu bu beş aylık süreç içerisinde. Nedir bunlar? Endüstri stajı, hastane stajı, e, serbest eczane stajı, akademi stajı, klinik stajı gibi Kıbrıs'ta ve Türkiye'de e, dediğim gibi tüm illerde ve tüm alanlarda hem iş ilanı, hem stajyer ilanı, hem yardımcı eczacılık, ikinci eczacılık, mesulmüdür, eczanedevir, Gibi birçok alanda paylaşımlarda bulunduk bu arkadaşlarımızla. Peki geri dönüşlerimiz nasıl oldu? Ne kadar bir verim sağladık? Yaklaşık arkadaşlar yüzde otuzluk, yüzde otuz beşlik bir verim sağladık. Yani her üç kişiden birisi, bu ilanlara başvuran her üç kişiden birisi eczacısıyla, yani işvereniyle, iş arayanda da kısmında da eczacılarımız anlaşma sağladılar ve bu konuda da e, bizim içimiz çok çok rahat ve çok çok mutluyuz bunların gerçekleştiği için. Bunları neden söylüyorum? Biliyorsunuz arkadaşlar birçok alanda çalışmalar yapıyoruz. Mesleğimiz adına, meslektaşlarımız adına. Tabii ki en nihayetindeki bu yaptığımız kariyer çalışmalarını, e, bu yaptığımız e, öğrencilik açısından da, yeni mezun açısından da, meslek örgütümüz açısından da yaptığımız çalışmaların tek bir sebebi var. O da şu: hiçbir e, eczacı işsiz kalmasın. İşsiz bir tane bile eczacı olmasın. Ve gerek e, özel sektörde gerek kamu kurum ve kuruluşlarında halk sağlığı hizmetinin en iyi şekilde devam edebilmesi için, halkımızın sağlık hizmetine en iyi şekilde ulaşabilmesi için biz eczacılarımızı oyuna nasıl dahil edebiliriz, sürece nasıl dahil edebiliriz diye düşündüğümüz için de bu çalışmaları e, en üst düzeyde, en üst e, sesten ve perdeden yapmaya çalışıyoruz, hayata geçirmeye çalışıyoruz. Şu açıdan da arkadaşlar bir e, gönül rahatlığını ve mutluluğu sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii ki ilk kurulduğumuz süreçte bu çok yavaş yavaş ilerleyen bir süreçti. Öncelikle iki yüz kişiler, üç yüz kişilerle, şu an baktığımız zaman iki bin beş yüz üç bin tane eczacımızla aslında yürüyen bir süreçten bahsediyoruz. Gerek e, işveren kısmındaki güvenilirlik ve bizim bize olan inanç, gerekse iş arayan kısmındaki güvenilirlik ve bize olan inanç şu an en üst düzeye çıkmış durumda ve bu, biz de bu konudan çok çok mutluyuz. Bu konudan içimiz çok çok rahat ve elimizden geldiği şekilde süreci şeffaf, güvenilir, hızlı ve sürdürülebilir bir şekilde devam ettirmeye çalışıyoruz. Bunu neden söylüyorum? Arkadaşlar biz istiyoruz ki Çağ Aşan Eczacılar Platformu olarak yaklaşık olarak yapmış olduğumuz beş yıllık bu çalışmaların hepsinde eczacı eczacıyla çalışsın, eczacı eczacıyla muhatap olsun, eczacı işini eczacıyla görsün. İşte efendim devir ilanları oluyor, eczane devir ilanları, eczacı olmayan, eczacılık dışında bu işi para için yapan veyahut başka amaçlarla yapan kişiler olabiliyor. Veyahut K V K K'ya uygun olmayan farklı kişilerin işine girmiş olduğu olumsuz süreçler hayata geçebiliyor ki biz bunların çok çok geri dönüşünü aldık. Maalesef çok geri dönüşler oldu. İşte efendim eczane tasarım noktasında, eczane devir ilan noktasında, işte e, eczacı arayan işverenler noktasında, endüstri noktasında, akademi noktasında birçok farklı alanda olumsuz tecrübelerimiz oldu. Yani Türkiye'deki eczacılıktan bahsediyorum. Bizler de istedik ki buna bir eczacı grubu öncülük etsin ve bu işi tamamen ücretsiz, sadece gönüllülük esaslı, sürdürülebilir ve şeffaf bir şekilde devam etmesi için tüm sürece e, eczacılar hakim olsun, eczacı grubu platforma hakim olsun istedik ve böyle bir çalışma gerçekleştik. Tabii ki işin güzel tarafı bunu bizim gibi genç eczacıların yapıyor olması, e, kendi akrandaşlarımıza, kendi meslektaşlarımıza bir fayda sağlamak açısından da bu bizim için çok çok kıymetli, değerli bir çalışma. Arkadaşlar, e, Çağ Aşan Eczacılar Platformu olarak gerçekleştirmiş olduğumuz iş ve kariyer grubuna tüm meslektaşlarımızı ben davet etmek istiyorum. Sadece iş arayan ve çalışma arkadaşı arayan eczacılarımız değil, tüm Ben buradan davet etmek istiyorum. Çünkü bugün işveren birisi yarın iş arayan durumunda olabilir veya bugün bir eczanede, bir endüstri kuruluşunda veya bir kamuda çalışan bir arkadaşımız yarın iş arayacak duruma gelebilir. O için, o yüzden ben diyorum ki meslektaşlarımıza duyarlı olalım, mesleğimizin sorunlarına duyarlı olalım ve bugünden bir şeyler yapmaya başlayalım. Elbette ki eleştirmek, kızmak, ötekileştirmek, ayrıştırmak çok kolay ama biz bugün elimizdeki imkanlarla, maddi manevi imkanlarla neyi yapabiliriz, neyi daha iyi yapabiliriz diye düşünüp ve yola o şekilde çıkmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu video vesile, vesilesiyle de Çağ Aşan Eczacılar Platformu İş ve Kariyer Grubu'na tüm Eczacılık Fakültesi öğrencilerini ve tüm eczacılarımızı, tüm eczacı teknikerlerini, teknisyenlerini davet etmek istiyorum. Böylelikle de daha iyi bir eczacılık mümkün. Hep birlikte daha iyi bir eczacılığı hayata geçirebiliriz. Halk sağlığına daha iyi büyük hizmetler yapabiliriz. Eczacılık için ve eczacılarla birlikte sloganımızı daha iyi hayata geçirebiliriz diye düşünüyorum. Beni dinleme nezaketi gösterdiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Çağ Aşan Eczacılar Platformu'nu takipte kalın. Başka içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.